Buyurun başkanım.
Çok kıymetli Obalılar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Maşallah bakıyor ve görüyorum ki Antalya'da dün iki liderin yaptığı mitingden daha coşku ve daha büyük bir kalabalıkla Alanya'dasınız. Hepinize bu gösterdiğiniz ilgiye, özveriye ve katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. Burası gönül bağlarıyla birleşenlerin olduğu yer. Burası gönüllerle gelinen bir alan. Burası Alanya'yı biz yöneteceğiz diyenlerin oluşturduğu bir insanların topluluğu. Burası gönül bağlıların gönüllerini birleştirdiği mekan. Alanya'dan, Oba'dan, Antalya'ya da kadar uzanan bir coşku ve sempati yuvası. Hepinize gösterdiğiniz, günlerdir, haftalardır gösterdiğiniz ilgiye, çalışmaya ve başa-, başaracağınıza inanmışlığın, cesaretin gösterdiği çalışmaya teşekkür ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, artık on dört gün, iki hafta hepimizin iple çektiği sonucunun şimdiden ilan etmeye hazırlandığı ve hep beraber birlikte Alanya'yı ehil ellerle yönetmeye hazırlandığı bir zaman aralığına girdik. otuz Mart ülkemiz için tarihi bir önem taşıyor. Ülkemizin bundan sonraki geleceğini çocuklarımızın, hanımların, yaşlıların, gençlerin hepsinin geleceğini belirleyeceği bir tarih. Biz birlikteliğimizi ve birliğimizi bugüne kadar bir ve beraber olarak kardeşçe oluşturduğumuz bir topluluktan, bir millet olgusundan almakta ve başarılarımızı da buna borçluyuz. Biliyorsunuz Alanya'da Milliyetçi Hareket Partisi ve Adem Murat Yücel halkla, sizlerle beraber bütünleşti. Birilerine köylerini, yaylalarını geç de olsa tamı tamına öğretti. Bundan bile büyük bir mutluluk çıkarmak, bundan bile mutlu olmak gerek. En azından Alanya'nın bilmediği, görmediği yaylasını, ovasını, beldesini öğrenmiş oldu. Şimdi de merak ediyor, diyor ki bu Alanya bu kadar büyük müymüş? Ben on beş yıldır burada oturur Alanya'nın alayını bu kadar zannederdim diyor. En azından şimdi bu yaşta öğrenmiş olması başta bizi ve sizleri mutlu etmiştir. Onu da ettiğini zannediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Benim bildiğim millet dayılarımızdan, amcalarımızdan, halalarımızdan, teyzelerimizden, uzak yakın akrabalarımızdan oluşur. Bu millet de her partide taban oluşturur. Yani hangi partiden olursa olsun saydığımız kesimlerin tamamı akrabalarımız, hısımlarımız her yerde varlardır. Bunların aralarında hiçbir problem, hiçbir sorun yokken partizanlık ve siyaset bunları bazen kendi aralarında kırılganlığa götürür. Artık bunları durdurmanın, bunlara son vermenin zamanı, birlik olmanın zamanı ve vaktidir. Çünkü ülkemizin geleceği, milletimizin geleceği bu birliklere ve beraberliğe dayalıdır. İçinde doğduğumuz ve doyduğumuz şehir hepimizin şehridir. Yani burada doğanlar da, burada doyanlar da bizim kardeşlerimizdir. Bundan hiç kimse endişe de şüphe etmesin. İçinde doğduğumuz kültürel çevre bizim çevremizdir. İçinde yer aldığımız insan topluluğu bizim insan topluluğumuzdur. Beraber aynı sloganları attığımız, aynı heyecanları paylaştığımız, yenilgileri tattığımız, şiirlerle coştuğumuz arkadaşlarımızdır. Yani biz aynı ortak paydada üzüntüye, aynı ortak paydada sevince hep birlikte sevinir ve üzülürüz. Biz milletin ta kendisiyiz. Ömrünün çoğunu içlerinde geçirdiğimiz adaylarımız, içinizde geçirmiş adaylarımızla önünüzdeyiz. Belediye başkanlığıyla, esnaflığıyla, turizmciliğiyle, tarımıyla, ticaretiyle, her türlü işlerde sizin aranızdan adaylarla yola çıktık. Bu yolda kararı onlar adına siz vereceksiniz. Ben bu milletin merhametinin tanığıyım. Ben bu milletin saygısının tanığıyım. İçtenlikle hoşgörüsünün tanı- tanığıyım. Ben insanların insanlığının tanığıyım. Çünkü bu insanlar benim kardeşlerim. Bir adım atana on adım atan bir milletiz. Nefreti sevmeyen, sevgiyi ve sevdirmeyi isteyen bir milletiz. Tek adam ne derse o olura teslim olmayan bir milletiz ve Alanya'yız. Hırsızla, yolsuzluğa geçim, geçit vermeyen milletin mensuplarıyız. Komşularınla düşman olmayı kabul etmeyen insanlarız. Siyaset uğruna bin yıllık kardeşliğimizin bozulmasına geçit vermeyen milletiz. Gül, gülümsemeyi ve te- tebessüm etmeyi hep birlikte bilir, hep birlikte yaşar, hep birlikte ağlar, hep birlikte güleriz.
Benim tanıdığım millet kavga istemez. Benim tanıdığım millet çatışma istemez, düşmanlık istemez, gazap istemez, kin istemez. Benim tanıdığım millet merhamet ister, huzur ister, barış ister, mağfiret ister, tahammül ister. Benim tanıdığım millet yaratılanı yaratılandan ötürü sever. Babalar, analar, ey babalar, ey analar! Bakınız, çocuklarımıza iyi tembih etmek zorundayız. Onları uyarmak zorundayız. Sokakta değil, sandıkta demokratik çözüm aramak zorundayız. Sokakta ağlayanlar, sokakta kavgaya karışanlar da bizim kardeşlerimiz. Onları bu durumdan babalarımız ve annelerimiz, yani sizler engelleyebilirsiniz. otuz Mart'a on dört gün kaldı. Sokaklarda kavga etme zamanımız, sokaklarda kargaşa çıkarma vaktimiz değil. Artık birlik ve beraberlik olmanın, mutlu ve huzurlu olmanın yolunu aramak zorundayız. Berkin'in, Burak'ın babası devletin polisini suçlamadı. Metanetini bozmadı. Milletimiz Berkin'e de, Ali'ye de, İsmail'e de, Burak'a da, Mısırlı Esma'ya da, polis Ahmet'e de, şehit Mehmet'e de fark etmeden gözyaşı döken milletimizdir. Yani bu memleketin içinde cereyan eden bütün olayların mutluluğu, hüznü, acısı hepimizin. Bu ülkeyi yönetenler şu anda ülkemizde yaşayan milleti ayrışmaya, çatışmaya, birbirine kavgaya sürükler duruma götürmeye çalışıyor. Bunun hiçbirimize, hiçbir beldemize, hiçbir ilimize, ülkemize hiçbir suretle faydası yok. Bizim düştüğümüz durum yaptığımız işlere engel, kazançlarımıza engel oluşturur. Bu durumlara düşmemek için şu etrafımızdaki komşulara her gün televizyonda görüyorsunuz, bakıyorsunuz, o hallere, kardeşi kardeş kavgasına sürükleyenlere geçit vermememiz lazım. Bunun için işte o on dört gün burada bulunan bu hanımefendiler, ablalarım, kardeşlerim, sizlere çok iş düşüyor. Biliyorum epey yoruldunuz, biliyorum durmuyorsunuz, biliyorum gece demiyorsunuz, gündüz demiyorsunuz, çocuklarınızı bir kenara ittiniz, eşlerinizi bir tarafa bıraktınız. otuz Mart'taki zafere inandınız ve inandığınız yolda hiç durmadan emin adımlarla hep beraber ilerliyorsunuz.
Bu on dört gün geçen zamanın hepsinden daha önemli. Bu on dört gün benim buraya, bizim buraya gelip gitmemizi, işte Kemal Bey yolda geliyorduk. Döşeme altında bir sabah programımız vardı. Oradan Duacı'ya geçti. Kepez ve Muratpaşa Konyaaltı programları olduğu için yoldan geriye döndü. Çok üzgün. Buraya gelemediği, sizlerle halleşip dertleşemediği, sizlerle beraber olamadığı için çok üzgün. Ama Antalya'da da biliyorsunuz on dokuz tane ilçe var ve merkeze ayıracağımız zaman kısıtlı bir zamana geldi. O nedenle onun adına ben burada sizlere, sizlerden Kemal Çelik adına, Antalya'ya bir olmak yakışır adına Kemal Çelik'e bir destek vermenizi, ona buradan sesinizi duyurmanızı istiyorum. Alanya emin ellerde, Alanya'da sıkıntı yok Kemal Başkan. Merkezde uğraşımıza devam edelim. İnşallah akşam programlarına biz de sizlerle beraber olmaya yetişeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, beş yıl öncesi ve beş yıl içinde yönetilen Antalya'da beş ilçeyi yönetemeyen ikisini de denediğimiz bir belediye başkanı var. İkisinin de Antalya merkezde ne umudu var ne de ona destek verecek arkadaşlar, vatandaşlarımız var. Çünkü ikisini de gördük, denedik, hep Antalya kaybetti. Dün Sayın Başbakan diyor ki Gazi Paşa'dan Kaş'a ne var ne yok alayını ben yaptım. yetmiş yıllık yetmiş milyonu kandırmaya yola çıkmış. doksan yıllık Cumhuriyet tarihinde yapılan işlerin hepsini sen yaptın. Hayır efendim, ne yapıldıysa bu millet yaptı. Ne yapılmışsa, taş taş üstüne koyulmuşsa bu milletin verdikleriyle yapıldı. İnşallah da bundan sonra da evet müddet bu milletin verdikleriyle yapılacak. Gelişme, kalkınma hep birlikte sağlanacak. Alanya büyüyecek, Antalya büyüyecek, dünya markası olan bir şehir, bir ilçe haline gelecek. Kıymetli kardeşlerim, tabii ki ülkenin başbakanıdır, bakanlarıdır, hizmet verecekler. İcraatı sürdürecekler. Hangi hükümet, hangi iktidar, hangi bakan, hangi başbakan olsa bunları yapmak zorundadır. Hangi belediye başkanı olsa da elinden geleni yapmak zorundadır. Ama içinde yaşadığımız ilçede, içinde yaşadığımız şehirde çok mutlu olduğumuz, çok huzurlu, çok sağlıklı olduğumuz söylenemez. Alanya'nın çok hizmete ihtiyacı var. Alanya'nın turizm gelirlerinin arttırılmaya ihtiyacı var. Alanya Büyükşehir Belediyesi'ne sınırlarına dahil olunca Alanyalı vatandaşlarımızın cebinden yeni çıkacak ek yükler var. Biz diyoruz ki emlak vergileri iki katına çıktı. Hayır, yalan diyorlar.
Biz diyoruz ki yeni vergilerle tanışacaksınız, hayır yalan diyorlar. Biz diyoruz ki artık Alanya'nın ulaşımını Antalya Büyükşehir Belediyesi yapacak, hayır yalan diyorlar. Biz diyoruz ki Alanya'nın imar planlamaları artık Büyükşehir'in de yetki dahilinde, hayır diyorlar. Mezarlıklar Büyükşehir'in dahilinde, itfaiye Büyükşehir'in dahilinde diyoruz, hayır diyorlar. Kıymetli kardeşlerim, belediyecilik şudur. Kapısından girdiğiniz zaman sosyal ve kültürel yardımların sizin sorunlarınızın bir an önce önceliklerine bakılarak doğrudan ilk elden sizlere ulaştırılmasıdır. Bugüne kadar burada gördüğünüz ekibimizdeki arkadaşlarımız, başta Adem Murat Yücel Bey Kestel'de ve diğer belediye başkanlarımız beldelerinde vatandaşlarına olumlu işler sorunlarını çözmek için ellerinden geleni yaptılar. Bugün hep beraber oldular. Hep birlikte sizlerle beraber Alanya'ya bu hizmetlerin daha hızlı ve seri bir şekilde sorunlarınızın çözümünü üstlenmek için yola çıktılar. Belediyecilik şefkat elinin vatandaşa uzanmasıdır. O şefkat ve yürek hepimizde, sizde olduğu kadar bizde de var. Bunu hep birlikte paylaşacağız. Belediyecilikte eşitlikten, haktan, hukuktan ve adaletten asla ayrılmayacağız. Yandaşlara bakmayacağız. Eşit şekilde toplumun isteklerini yerine getireceğiz. Bunun sözü ve taahhüdünü şimdiden sizlerin adına, adaylarımız adına teşkilatlar olarak bizler vermekteyiz. on dört günlük süreç ülkemizin bundan sonraki geleceğini, Alanya'mızın bundan sonraki gidişatını, Antalya'nın bundan sonra nasıl yönetileceğinin müjdecisi olacak. İnşallah Allah'ın izniyle ve sizlerin teveccühüyle, göstereceğiniz takdirle kadın erkek eşit, çoluk çocuğumuzu ayırt etmeden, eğitime hizmet edenlere de, etmeye çalışanlara da her türlü desteği vererekten, vatandaşımızın bütün dertlerini, sosyal yardımlarını eşitlikle, adaletle, hukukla bugün içinde bulunduğumuz tablodaki insanların yaptığı gibi karanlık günlerde ve karışıklıklara götürmeden çözmeye çalışıp elinize, önünüze, kapınıza gelmesi gereken bütün hizmetleri doğrudan getireceğimize, Milliyetçi Hareket'in ülkemizin, milletimizin her zaman sigortası olarak gördüğünü ama artık işin yönetsel anlayışında da görev ve yetkilendirilmesi ihtiyacı duyulduğunu, ülkemizin içinde yaşadığı durumdan çıkmak için, mutlu ve müreffeh bir ülke için, Alanya'nın büyük hedeflerini gerçekleştirmek için Alanya'da yaşayan bütün kardeşlerime on dört günlük süreçte ne kadar ısımınız, akrabanız, dostunuz, arkadaşınız varsa erişeceğinizden hiçbir şüphemiz olmadığına, on dört gün sonra Alanya'da buluşmak üzere ne mutlu Türk'üm diyenlerle Bu ülke bizim, biz bu ülkeyi karşılıksız sevdik. Alanya'yı da öyle diyenlere Adem Murat Yücel ve Milliyetçi Hareket çatısında Alanya'yı ve Antalya Büyükşehir'i hep beraber yönetmeye Allah buna yol açıklığı versin diyor. Sevgi ve saygılarımızı sunuyor. on dört gün sonra Alanya'yı hep beraber yönetmenin sözü ve taahhüdünü yerine getirmek için şeref sözü verdik. Genel Başkanımıza sizlere inandığımız, güvendiğimiz için efendim Milliyetçi Hareket olarak Adem Murat Yücel Bey'le Alanya'yı size getireceğiz dedik. Buna izin verirseniz, buna destek olursanız hepimizi mutlu ve müreffeh eder, saygı ve sevginin en büyüğünü hak edersiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu ve uzun ömürlü günler diliyorum. Çocuklarımızın geleceği, Alanya'nın büyümesi ve minarelerdeki ezan sesimizin dinmemesi, gökte dalgalanan bayrağımızın dalgalanmaya devam etmesi için Alanya'dan bir zafer bekliyoruz. O zaferi duymak istiyorum. otuz Mart'ta Alanya tamam mı? Allah hepinizden razı olsun. Allah size ne muradınız varsa versin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.
Alanya'ya sevdamız var. Güzel Alanya'ya sözümüz var. on iki ay turizm inanırsan olacak. İnanırsan Alanya senin olacak. on iki ay turizm inanırsan olacak. İnanırsan Alanya.